Gelin arkadaşlar gelin. İşte okuma yazma kampanyasını uyguladığımız örnek okulumuz burası.
Ne oluyor Sayın Müsteşarım?
Okuma yazma kampanyamızı basın aracılığıyla bütün Türkiye'ye duyurmak istiyoruz.
Ne?
Ga. Zuz.
Harika.
<laughs> Oh, çatla da patla pembe. Hani okuyamazdım be. Oo, ayılana gazoz.
Ah, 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 ay, ama ama yok, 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 yok.
Bayılana limon. Ayılana gazoz da.
Ah, ah, oturalım lütfen.
Bayılana limon.
Gel öğretmenim gel gel.
Oturalım lütfen.
Gelin arkadaşlar gelin.
Allah. Oh. Oh Allah.
Aman Allah'ım.
Aa, ne olur be?
Bu ne rezalet müdür bey.
Yapmayın.
Lan, lan bırak oynamayı. Baba bak kameralar gelmiş ha. Çek beni çek. Beni beni beni.
Yok beni beni çek canım.
Beni.
Ona ne çekiyorsun be?
Susun! Geçin yerlerinize, sallanmayın, geçin yerlerinize.
Bak.
O deli müdür geldi baba.
Aman aman ses çıkarmayın.
Bu ne rezalet Elif Hanım?
Bir türlü susturamadım müdür bey. Gazoz lafını duyunca oynamaya başladılar.
Şşt Pembe. Ne olur be?
Bilmem ki kız şu kirli felli olan önemli biri herhalde. Baksana yardımcısı mıdır nesidir, kameralar da gelmiş.
Efendim, kusurumuza bakmayın.
Hmm.
Tabii bu yaşa kadar hiç okula gitmedikleri için nasıl davranacaklarını pek bilmiyorlar.
Hmm. Hı hı.
Doğru müdürüm, pek bilmeyiz biz.
Orası belli canım. Düğün salonundaymış gibi davranıyorsunuz.
Disiplinleri kötü olabilir ama eğitimleri çok iyidir.
Öyle mi? Görelim o zaman. Hanımefendi, siz tahtaya gelir misiniz?
Sana söylüyor he.
Bana mı?
Siz hanımefendi, siz.
Değil mi?
Sen sen.
Kim hanımefendi kimdir? Lan Selim galiba sana diyor oğlum.
Siz hanımefendi siz tahtaya gelir misiniz?
B.
Öğrendiklerinizi değerli medyamızda görsün.
Anlıyorum. Eh, görsünler bakalım. Geldim müdürüm. Merhaba. Adım Pembe. Sınıf numaram yirmi sekiz. Kendim Cennet Mahallesi'nden bu sınıfa katılırım.
He?
Dulum. Dulum hayırlı bir kısmet çıkarsa yani ben ona evet derim yani hayır demem. Çekiyor musun oğlum? Sen de tek çek has yani mutlaka çıkartın artık bu hayırlı kısmeti bana. Cennet Mahallesi'nde otururum eğer kısmet çıkarsa haberim olsun.
Bırakın hayırlı kısmeti şimdi.
Haberim.
Şu yazdığımı okuyun.
Tamam şöyle şey ettireyim ben okurum.
Ha? Hı.
Şimdi bu şey oluyor. E, B harfi oluyor. B. Kendisi çok güzel bir harfimizdir. B harfi olmasaydı birçok kelime olmazdı mesela. Mesela baba diyemezdik değil mi? O zaman yani B olmasaydı babaya ne derdik? Ana derdik. Ne oluyor o zaman? İki ana oluyor. Ey canım.
Hanımefendi bırakın geyiği şimdi okuyun.
Ey canım. Tabii bırakıyorum, okuyorum şimdi. Ben yani okuy okuyacağım da nasıl okuyacağım? Baba.
Şşt. Ben, ben.
Ben, ben.
Aferin ben.
Ben, tabii bendir ben. Ben.
Bir. Bir, bir.
Bir, bir ben, ben bir.
Çok güzel bir.
Tabii birdir.
Sa.
Sa.
La.
Sa. La.
Hım hım.
Hım. Hım hım. Şimdi ben hepsini birden okuyorum. Ben bir salav. Ee, ee, güzel okudum değil mi?
Kameraların karşısında niye her şeyi itiraf edersin be ablam?
Şey, müdürüm ben okurum sandım ama öğretmenim okuyamamışım. Ama şimdi okuyacağım. Ben orada oturan o oynak balinanın canına okuyacağım. Gitmeyin. Ne oldu mu lan seni? Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Bana nasıl salak dersin lan?
Bir dakika durun çekmeyin arkadaşlar.
Sen karışma ulan, ben bu karıyı ne yapacağım? Yolacağım ulan, yolacağım. Gel.
Bu ne rezalet müdür bey?
Beraber yolalım ha.
Güya kampanyanın reklamını yapacaktık. Mahvettiniz bütün reklamı.
Efendim biz ne yapalım? Bunlar sürekli böyleler. Engel olamıyoruz. Hanımlar durun, yapmayın. Durun hanımlar. Durun bir dakika. Hanımlar bir dakika.